Herkese merhabalar. Bugün sizlerle gebelerimin en çok merak ettiği konulardan biri gebelikte vitamin kullanımını anlatmak istiyorum. Gebelikte 3 tane vitaminimiz var kullanmamız gereken. D vitamini, multivitaminler ve omega 3. D vitamini gebelikte 12. haftadan sonra başlanır. Sağlık Bakanlığı tarafından da önerilmektedir. Gebelik boyunca hatta emzirme döneminde de hem bebek için hem anne adayı için D vitamini kullanımı öneriyoruz. Multivitaminler ise biraz tartışmalı bir konu. Eğer anne adayımız zayıfsa, her şeyi tüketemiyorsa, et yiyemiyorum, ne bileyim bazı tavukları yiyemiyorum, yumurta yiyemiyorum veya bazı besinleri alamıyorum diyorsa multivitaminleri kullanabilir. Multivitaminlerin içinde pek çok vitamin ve mineral içermektedir. Anne adayımız her şeyi tüketiyor, ona rağmen de multivitamin kullanmak istiyorsa o da kullanabilir, herhangi bir sakınca yoktur. Omega 3 konusu da balıklarda bol miktarda bulunmaktadır. Haftada bir porsiyon balık tüketmemiz İhtiyacımız olan omega 3'ü almamıza yeterlidir. Eğer balık sevmiyorsak ve tüketemiyorsak veya ulaşmamız güçse omega 3 haplarını da kullanabiliriz. Teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.